Kızım, evladım, yavrucuğum yapma, etme diye nasihat ediyordum. Bak diyordum, bu adam diyordum zamparanın teki, ondan sana hayır gelmez diyordum. Ayrıca diyordum bak sen...
Göbeğiniz ezberimi bozuyor Bay Bey.
Herkese merhaba, günaydın. Bugün günlerden 9 Kasım ve ben bugün Antalya'ya dönüyorum. Yaklaşık 11 günlük bir tatilim var. Ben tatili 2 gün erken başlatıyorum. Bugüne uçak bileti aldım. Okula gidip okuldan sonra hemen havaalanına yetişmem gerekiyor. Uçağım 9.15'te, ben 5.15'te çıkıyorum. Aslında rahat rahat yetişirim. Zaten metro var direkt. Sabiha Gökçen'den uçacağım. Şimdi yapmamız gereken çok şey var. Öncelikle valizimi topladım ama ara ara böyle yanıma almam gereken şeyler aklıma geliyor. Dişlerimi fırçalayıp fırçamı koyacağım. Makyaj çantamı koyacağım. Düzleştirmem gerekiyor saçlarımı. Sonra düzleştiriyi koyacağım. Onun dışında sanırım kıyafet almayacağım daha fazla. Bir de ben <laughs> büyük boy valiz götürüyorum. Oradan Antalya'dan buraya bir şey getirmek isterim diye. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. İşte bilgisayarımı falan koyacağım. Bilgisayar çantası. Yani 3 çantayla falan gidiyorum. Bir tık zorlayıcı olacak ama. Bir de ben inşaat okuyorum ve bizim inşaat kulübümüz var. Ben de ona üye oldum. Ve şimdi üye olduğum için de herkese görevler veriliyor. O görevleri de halletmem gerekiyor. Birkaç yer var. Böyle büyük bir etkinlik olacağı için sponsor arıyorlar gibi bir şey. Onlara da mail atmam gerekiyor ve bugün atmam gerekiyor. Ben çok geç girdim gruba. Aslında onların sanırım birazcık süresi var da ben 2 gün önce mi bir gün önce mi ne girdim. O yüzden bugün atmam gerekiyor. Çünkü son günü gibi bir şey. Şimdi iki arkadaşım yemekhaneye gitmişti. Onlara dedim hani bana yardım eder misin diye. Ben valizimi taşıyacağım. Birine bilgisayar çantamı veririm. Öyle daha rahat olur. Çünkü metroda falan bayağı taşımam gerekiyor valizi.
Her şeyimi hazırladım. Valizim burada. 2 tane çantam var. Aslında başka çanta alacaktım ama çok ağır geldi. Onu valize koydum. Furkan bir merhaba de.
Yoksa
Furkan'la yine Antalya'ya dönüyoruz. Geçen vlogda da İstanbul'a geliyorduk.
evet.
Şimdi Antalya'ya dönüyoruz.
Antalya.
Bagajım. Herkese merhaba, günaydın. Aslında çok günaydın değil. Saat 2 ama benim uyku düzenim birazcık kötü. 12 gibi uyanıyorum. Bugün benim Antalya'da birinci haftam falan. Ben aslında vlog çekecektim. Birkaç tane hatta Antalya'da. Ama bir türlü o iş olmadı. O yüzden size şimdi <clears throat> ara ara çektiğim ufak şeylerden bir kesit yapacağım. Ve buradan sonrasını ekleyeceğim ki bir Antalya'da bir hafta boyunca neler yaptığımı size göstereyim. Sonra da kaldığımız yerden vloga devam edelim.
Saçların çok karışık senin ya hayret.
У меня же прямые такие волосы, не кучерявые.
Evet. Her yer aynı.
Ты ровно поставь голову, а так же.
Annen aynada göstersin. Anne, ayna nasıl gösteriyorsun aynada?
Ровно, да?
İstersen biraz daha kısaltayım.
Yok, hayır hayır.
Değil mi?
Hayır.
Tamam, sen az dedin az. Baksana çok azaldı.
Hadi like fanla.
Ya tamam yeter. Şimdi kargomu almaya gidiyoruz. Sonra ya şu arabada koyacak bir yerim olmadığı için çekemeyeceğim sanırım ama sonra görüşürüz. Yeter kanka.
Yine çok alakasız bir yerden açıyorum. Ama biz Şevval'le Konyaaltı'na geldik. Şevval'i hatırlıyor olabilirsiniz. <laughs> Yine bir video çekmiştik. Yani çıkmıştı birkaçında.
Bayağı önceden.
Evet, bir sene oldu sanırım. Hat olmuştu. Neyse. Şimdi alışveriş yapmaya gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Sonra eve geçeceğim. Eve geçince de size bir şey göstereceğim. Bir kargom geldi. Onu göstermek istiyorum. Hatta beraber açarız. Şu an şuradan da gördüğünüz üzere video editi yapıyordum. Ve orada <laughs> şöyle bir kısım var. Bilmiyorum, bence komik. Babamı böyle boydan çektiğim bir video var. Onun bir öncesinde diyorum ki eve gelince beraber kargo açarız. O gün kargo açamadık çünkü o gün babamla karakolluk <laughs> olduk. Olay çok saçma. Yan komşumuzla karşı komşumuzun yani problemi gibi bir şeydi. Sonra babama <laughs> sıçradı. Sonra ben de onu gece 11'de karakola götürdüğüm için kargoyu açamadım ve o video da orada kesildi. Tabii ki şimdi kargodan da bahsetmişken o kargoyu ben açtım. Çünkü bu video bir hafta öncesinin videosuydu. Benim geldiğimin ikinci günü falandı. Kargoyu açtım ve inceledim. Ve 3D TYT Matematik video destekli defter geldi elime. Diyeceksiniz işte sen artık YKS senende değilsin, üniversiteye başladın, kitap ne alaka? İncelemem için bana gönderdiler. Ben de inceledim. Şu an yakın arkadaşlarım bazıları mezun senesinde. Bu kitapla tabii ki de benim şu an bir işim yok. Sadece inceleyebildim. O yüzden yakın arkadaşlarımdan birine vereceğim bu videoyu çektikten sonra. Çünkü ben kitabı çok beğendim. 3D yayınlarını ben sınav senemde çok kullandım ki çoğunuz da 3D yayınlarını seviyorsunuzdur. Soruları genelde ÖSYM'ye yakın düzeyde oluyordu. Şurada orijinal mi değil mi diye kontrol etmek için bir hologramım var. Şöyle yazıyor. Bunu direkt size okumak istiyorum. Özel ders konseptiyle hazırlanan konu anlatım videolarıyla takılabileceğiniz yerleri tespit edip aklınızdaki soru işaretlerini gidermek, shorts videoları ile kavramlara farklı bakış açısı geliştirmenizi sağlamak, temel düzey konu kavramı odaklı sorularla öğrenme gücünüzü arttırmak. Shorts video gördüğümde ilk başta şurada da kapağında var zaten. Çok şaşırmıştım çünkü daha önce hiçbir kitapta böyle bir şey görmedim. Ve bu da benim çok hoşuma gitti. Şuraya aslında birazcık çekilirsem içinden de nasıl gözüktüğünü, sayfa düzeni falan size gösterebilirim. İlk sayfayı açtığımızda bu kitapta seni neler bekliyor kısmı var. Zaten buraya baktığınızda her şeyi anlıyorsunuz. Konu anlatımları var. Mesela altında notları var. Sonuç kısmı var. Anlatımın sonunda çıkan maddeleri sonuç diye şöyle bir kısma getirmiş. Mesela burada diyor ki işte yukarıda bir not vermiş. Altında diyor ki işte her doğal sayı bir tam sayıdır gibi böyle hani matematik notları. Ve en beğendiğim kısmı şimdi size gösteriyorum. Bakın şurada mesela Shorts diye bir kısmı var. Kare kodu okutuyorsunuz. Ekstra bilgiler, özel çözümler, pratik yollar ve ispatları size böyle kısa kısa gösteriyor. Ki bence bu çok güzel ve matematiği eğlenceli bir hale de getiriyor.
Örnek sorular geliyor. Birebir ÖSYM'si var. Beceri temelli soruları var ve en sonunda da meraklısına soru diye bir kısmı var. Sınav senemde muhtemelen 3D'nin kullanabileceğim çoğu kaynağını kullandım ve gerçekten temel düzeyden anlayıp sonra biraz daha geliştirmek ve en zora gitmek için çok güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Sınav senemde olsam kesinlikle çözeceğim bir kitap olurdu. Yine matematiğinde de Eyüp Hoca var. Ben Eyüp Hoca'nın kendi YouTube kanalındaki videoları da çok seviyordum ve YouTube kanalından bir şeyler izleyip 3D soru çözümleri, işte o konu anlatımları geçen sene çok fazla kullandım ve işime en çok yarayan matematik kanallarından biriydi. Ben şimdi gidiyorum. Siz de vlog izlemeye devam edin.
Kanka Senem bak yeminle şu an.
Saçlarımı bitirdik. Işıkta da çekeceğim ama şu an böyle. Gibiyim havaalanında. Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Bir şeyler yemeye geldik. Ben çok aç değilim. O yüzden sanırım kahve içeceğim ama belki bir şeyler yerim. Şarjım da çok az. Saat 6-7 civarı bir şey. Biz bugün Azra'yla geldik. Ve ben yine Konyaaltı'ndayım. Antalya'ya geldiğim günden beri neredeyse her gün Konyaaltı'na geliyorum. Çünkü artık araba <laughs> var. Ve ehliyetim var. Şimdi acıktık. Burada Starbucks'ta kahve falan içtik. Azra bana bir sürü şey anlattı. <laughs> Görüşmeyeli çok şey birikmişti. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Havayı size göstereyim. O kadar güzel gözüküyor ki. Bir şey söyle. Azra'yı hatırlıyor olabilirsiniz. Yine vloglarımda çekmiştim.
Tüm sınav maceralarında varım.
<laughs> Bu arada saçlarımı da boyattım. Dün çektim de yani ne oldu hiç bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Hiçbir fark yok. Sadece birazcık değişti. Ama çok para ödedim yine. <laughs> Evet, yemek yemeye gidiyoruz. Ben başlarken beni çeksin. Çeksene, vazgeçtim. Duruyor.
Я взяла. У тебя музыкальный с собой на всякий случай?
Да, у меня все с собой. Alışverişe geldik. Birkaç tane şey aldım ama şu ana kadar bunları daha çekemedim. Eve gittiğimde size denemeli bir şekilde de gösteririm. Şimdi öyle geziyoruz. Alışverişe annemle beraber geldik. Скажи. Привет. Привет. <laughs> Şimdi çanta bakıyoruz. Ben kendime bir tane Oysho takım aldım. Bir de Zara pantolon aldım çünkü pantolonum yoktu. Okula hep pantolon giyiyorum ve hani bir tanesini hep giyiyordum.
Yani bir hafta böyle geçti. Çok hızlı geçti. Dün ufak bir kozmetik alışverişi yaptım. Aslında sadece dün de değil. Buraya geldiğimden beri bir tık fazla bir şeyler aldım. İstanbul'da hiçbir şey almıyordum kendime. Öncelikle neyden başlayalım? Şu TikTok'ta çok ünlü olmuştu. Pastelin maskarası. Böyle stickerları falan var. Bilmiyorum. Almak istedim, buldum. Şu kalemler de TikTok'ta çok meşhur olmuştu. Emily'nin 209 ve 211'i. Bilmiyorum, bunları da görünce almak istedim. Zaten arıyordum da ama bulamamıştım hiçbir yerde. Bunu şans eseri buldum. İstanbul'da Melis diye bir arkadaşım vardı. Muhtemelen videomda vardır. İzlediniz mi bilmiyorum ama beraber Kaçak Gelinlere başlamıştık. Onu da izliyorum. Yani tatilim gerçekten böyle geçti. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bugün cumartesi olduğu için ve ben de pazartesi günü 6.15'te uçağa bineceğim için son günlerim. Son günlerim olduğu için de şimdi annemle bir dışarı çıkacağım. Makyaj işini bitirdim. Böyle oldu. Bir de saçlarımı tarayalım bence. Çünkü uyandığımdan beri saçlarıma hiç dokunmadım.
Меня не снимай.
Как так? Так не получается.
Красиво ты выходишь.
Что мне вот так снимать?
Давай вот так, я тебя буду держать и снимать вот так.
Это очень вниз.
Нажать?
У меня там нажало сейчас. И себя сними.
Погода супер.
Это не смешно. Teras'a geldik. Zara'da bir tane pantolon beğenmiştim. İkisi arasında kararsız kalmıştım. Bir tane seçmiştim. Şimdi galiba diğerini almaya gideceğim. Videoyu artık burada kapatıyorum. İstanbul'a dönmeme bir gün kaldı. O yüzden artık çekeceğim de bir şey kalmadı. Valizimi toplayıp uçağa bineceğim. Sonra İstanbul'da zaten videolara devam ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık karışık oldu, farkındayım. Bu konuda kendimi biraz daha geliştirmem gerekiyor. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.